MHP okyanus ötesine verip veriştiriyordu. Mecliste Kılıçdaroğlu soruşturma istemişti. Uzat'la ilgili. Şimdi bakıyorsunuz gayet güzel yakınlaştılar. Şimdi yani benim başörtülü kızımın İmam Hatip okullarının katsayı olayının banisi olan bunlar değil mi? İkna odalarının banisi bunlar değil mi? İkna odalarının içinde olanlardan en önemli rolü oynayan kadın bunların milletvekili değil mi? Bunlar hep bir yerde çöreklendiler, toplandılar. Ya bunlar nasıl oluyor da?
Kim değişti efendim?
Şimdi bunlarla...
Kim değişti yani?
He?
CHP mi camia?
Şimdi CHP mi değişti, Pensilvan'ya mı değişti?
Evet.
Herhalde olsa olsa Pensilvan'ya değişmiş olabilir. CHP'de değişen bir şey yok. CHP aynı yerde duruyor. O demek ki Pensilvan'ya kendisi için AK Parti'yi yıkma noktasında kimi güçlü görüyor? Şu anda diyelim ki İstanbul'da CHP. Onu destekleyin. Ankara'da CHP. Onu destekleyin. Mantık bu. Kime yapıyor bu nasihatı? MHP'ye yapıyor. Ve MHP'nin tabanında da akıl almaz bir şekilde bu noktada bir müşterek oynama var. Ben MHP'ye gönül veren kardeşlerime de bu noktada hakikaten yani nereye gittiğinizin farkında mısınız? Bunu sormak istiyorum. Şimdi Said Nursi'yi Pensilvan'ya yıllar yılı istismar etti. Pensilvanya'daki zat hayatında Said Nursi'yi görmüş değil. Sadece eserlerinde tanıyor veya tanımıyor. Ama dikkat edin, Said Nursi biliyorsunuz mahkemeler kararı verdiği zaman Sibirya'ya sürgün yedi. Ama o bir fırsatını bulduğunda kaçıp tekrar Türkiye'ye geldi. Ve burada ne çileler, ne ezalar, ne cefalar yapıldığı ona malum. Bütün bunlar ortadayken Said Nursi'ye her türlü ezayı cefayı yapanlarla şimdi bu adam beraber oluyor.
Üstelik onun talebeleri de bu konuda çok tepki
Tabii şimdi yakın halkada olanlar, yani Said Nursi'ye beraber bulunmuş olan insanlar hakikaten birçok açıklamalarıyla şu anda ters düşmüş vaziyetteler zaten. Yani ben de bazılarıyla ikili görüşmelerim oldu. Üzücü durum.
Ensonhaber.com.